Kadın vücudunda küçük bir siğil fark etti ve bir kontrol için hastaneye gitmeye karar verdi. Doktor onu büyük bir özenle muayene etti ancak o hastanede kadını rahatsız hissettiren bir adam vardı. Kendini tıp öğrencisi olarak tanıtıyordu ama aslında büyük bir ilaç şirketinin satış temsilcisiydi. Gerçek kısa sürede ortaya çıktı. Adamın sırt çantasından çıkan şirket kimliği onun gerçek kimliğini ifşa etti. Ancak tüm bu ifşaya rağmen adam hiç üzülmedi. Tam tersine kadından özür diledi ve şöyle dedi: "Daha önce senin gibi özel ve zarif bir kadınla hiç karşılaşmadım." Bu sözler kadının yüreğine dokundu. O andan itibaren adam ona derinden aşık oldu. Ama kadın zaten birkaç yakın arkadaşı olduğunu ve hepsinin onun hastalığını bildiğini itiraf etti. Belki de bu yüzden uzaklaşmışlardı. Sürekli vedalar kadını tüketmişti. Her şeyden bıkmış ve sessiz bir karar almıştı. Sabah şehri terk edecek ve adamla olan tüm bağlarını koparacaktı. Ve gün doğarken kadın sessizce valizini topladı. Arkasına bakmadan o şehirden sonsuza dek ayrılmaya hazırdı.